Bizim tohumları açmak için de bir şey getireyim. Bizim tohumlarımızı da çıkaralım.
Evet, şimdi yan taraftaki komşumuzdan atalık fasulye tohumları aldık arkadaşlar. Bunlar da bizim geçen sene kendi fasulyelerimizden aldığımız tohumlar. Bunları şöyle iki tane kaba toprak doldurdum. Biz bunları şimdi aslında direkt toprağa ekiliyor da fasulye. Aslında biraz daha erken zamanı var. Şimdi bu fasulyenin şöyle bir özelliği varmış. Toprağa ektikten sonra yağmur yağarsa tohumlar çürüyormuş. Onun için bir süre sonra yağmurun yağmaması ya da toprağın çok az nemli olması gerekiyormuş. Onun için biz şimdi bu tavlu toprağa ekeceğiz bu tohumları. Fideler çıkınca, ortam müsait olunca, yani hava şartları ve toprak, toprağa götüreceğiz. Bu siyah olanlar, yani şöyle kahverengi olanlar arşın börülce arkadaşlar. Böyle uzun uzun oluyor ya, bilenleriniz vardır. Ondan bu da fasulye. Şunlar da bizim kendi tohumlarımız. Şimdi bu tohumları biz şöyle muhafaza etmiştik, kabuklarından çıkarmadan. Mesela bakın bu barbunyaymış. Bundan 5 tane tohum çıktı. Şöyle. Arkadaşlar bizimkilerden biraz açtık. Tohum çok gelebilir. Onun için açmayalım. Bir yandan dikelim. Ekelim yani daha doğrusu. Bir yandan da yetmezse ondan sonra açarız. Arkadaşlar şöyle bir çizik çektim. Şöyle. Yani neticede bunları bu filizler çıkınca, filizlenince çıkaracağız ya. Onun için en azından çıkarırken zarar verilmeyecek şekilde şey yapalım ki yoksa yazık, kıymeti yok. Tutmaz.
Evet, şimdi bir çizik de buraya. Bu diktiklerimiz, yani ektiklerimiz, ben bu ekmekle dikmeyi karıştırıyorum, kusura bakmayın. Tohum ekilir, fide ya da fidan dikilir diyorlar. Bunlar arşın börülce tohumları. Geçen yıl da böyle yapmıştık biz. Bayağı güzel oldu. Dediğim gibi toprağın, şimdi biz bunları toprağa zaten vakit olarak erkenmiş daha da, toprağa ekersek yağmur yağarsa bu şey oluyormuş, çürüyormuş şeyler. Biz geçen yıl yaptık, bu şekilde yaptık, başarı elde ettik. Direkt toprağa ektiğimizde yağmur yağmıştı, olmadı, hiçbiri çıkmadı yani şeylerin, tohumların. Ondan sonra bu yönteme başvurduk. Bundan gayet başarılı sonuç aldık. Eğer sizin de böyle bir şeyiniz varsa, sıkıntınız, şunlar fasulyeydi arkadaşlar. Şurada barbunya ekeyim şu kalan tarafa. Bizim barbunyalardan. Sırayı tamamlamış olayım. Arkadaşlar toprağınız varsa ya da hiç yoksa bile saksıda, küçücük apartmanınızın bahçesinde, mümkün olan her yerde bir şeyler yetiştirmeye çalışın.
Şöyle üstlerini hafiften örtüyoruz. Bunları zaten böyle kabaca sulamayacağız. Şurada bakın şeye su doldurdum ben. Fıs fıs var ya. Onunla hafiften nemlendireceğiz. Zaten toprak da nemli de. Gene en azından onları ne çürütecek ne de kurutacak kadar. Bunları eğer Allah nasip eder de tutarsa zaten bunları çekip gene paylaşırız. Hani ne aşamada olduğunu sizleri bilgilendiririz. Şimdi bu beyaz köpük olan arşın börülce. Şurada 5-6 tane de barbunya var. Bu da komşumuzun verdiği şeker fasulyeymiş. Atalık tohum bunlar. Bundan yettiği kadar bundan ekeceğiz. Eksik kalırsa bizim kendi fasulyelerimizden tamamlayacağız. Bizim fasulyelerimiz de güzel. Hatta geçen videosu var, şu tarafa ekmiştik güzlük diye. Bayağı havalar don oluncaya kadar biz fasulye topladık arkadaşlar. Hani hangi ayda hatırlamıyorum ama bayağı verimli oldu yani. Biz güzlük diktiklerimizden normal baharda bu zamanda diktiklerimize nazaran daha iyi verim aldık. Ya yerini sevdi şeyler, fasulyeler. Bismillahirrahmanirrahim. Kurda kuşa aşağı. Bereketli olsun inşallah. Herkesin ektiği, diktiği, kazandığı, alın teri döktüğü, el emeği verdiği her şey bereketli olsun. Allah sevdiklerinizle beraber huzurla, mutlulukla, afiyetle yemeği nasip etsin arkadaşlar.
Bu toprağı ceviz ağacının altından aldım. Oraya geçen yıl bakın toprak şeyi, hani toprağın canlılığını göstereyim size. Oraya geçen sene olmadı da geçenlerde büyükbaş hayvan gübresi dökmüştük. Hani kullanmak için. Onun toprağından aldım. Bu toprak oldukça güzel bir toprak bence. Çünkü o üzerine döktüğümüz, toprağın üzerine döktüğümüz hayvan gübrelerinin üzerine, büyükbaş hayvan gübrelerinin üstüne yağmur yağdı. O yağmur suyuyla o gübrelerin içindeki bütün mineraller, vitaminler bu toprağa işledi. Toprak güzel yani bence. Şunlara bak, gübreler şöyle marulların dibine doğru atayım. Dediğim gibi sizin de bu yağmurlarla hani eğer yağmur yağacak diye bir çekinceniz varsa, hani fasulye, börülce gibi şeyleri dikmeye çekiniyorsanız yağmurdan dolayı bu yöntemi yapabilirsiniz. Hani bu şeye benziyor. İlkokulda pamukta fasulye yetiştiriyorduk ya. Onun gibi. Fasulye zaten kolay çimlenen bir şey. Sadece Fazla su ıslak olduğu zaman, yani aşırı nemli ortamda çürümeye başlıyor, nişastalanmaya başlıyor böyle beyaz beyaz. Onun için kolay çimlenen bir şey ama biraz su konusunda cimri davranmanız lazım. Tabii bu su olayı arkadaşlar şeyken, bu tohumken, yani bunlar çimlenip de artık yaprakları çıkarmaya başladığı zaman ondan sonra sulayabilirsiniz. Ondan sonra sıkıntı yok. Sadece kendisini güneşe çıkarıncaya kadar olan bir süreç bu. Şöyle hafiften fazla çamur olmayacak kadar sadece hani can suyu gibi ama can suyu bile bundan çok yani. Arkadaşlar zaman ayırıp izlediğiniz ve kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.